NATO'nun iki bin yirmi üç askeri bütçesinin yüzde yirmi beş artırılarak yaklaşık bir virgül doksan altı milyar euro olması kararlaştırıldı. NATO'dan yapılan açıklamaya göre, üye ülkelerin uzlaşısıyla askeri bütçenin yüzde yirmi beş artırılarak yaklaşık bir virgül doksan altı milyar euroya çıkarılmasının yanı sıra sivil bütçe de yaklaşık yüzde yirmi sekiz yükseltilerek üç yüz yetmiş virgül sekiz milyon euroya çıkarıldı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, bütçe artışının, Haziran'da Madrid'de yapılan NATO zirvesinde NATO müttefiklerinin koyduğu hedefe ulaşılması arzusunun somut bir ifadesi olduğunu belirtti. Stoltenberg, NATO içinde birlikte daha fazla ve daha iyi yatırım yapmaya devam etmeliyiz ifadesini kullandı. NATO'nun sivil bütçesi, personel, operasyon maliyetleri ve NATO karargahının program harcamaları gibi giderlerde kullanılıyor. Askeri bütçe ise NATO operasyonları, misyonları ve karargahtaki komuta yapısının işletme maliyetlerinde kullanılıyor. Sivil ve askeri bütçenin yanı sıra ittifakın üçüncü ortak fonlu unsuru olan NATO Güvenlik Yatırım Programı'nın N S I P iki bin yirmi üç için harcama tavanı da yüzde yirmi altı virgül altı artışla bir milyar euro olarak belirlendi. N S I P kapsamında NATO'nun büyük inşaat ve komuta kontrol sistem yatırımları hayata geçiriliyor.